Artık bitmiştir.
Yok Barış, bak Barış sözünleri bir adam bir şey yapmam diyorsa yapmaz.
Yapmaz. Yok. Sonuçta sen çağırmadın, o seni çağırmış olabilir.
Yine konuşma. Yine konuş.
Yine konuşmam.
Ama, Ama şunu hiçbir zaman unutma.
dedi ki,
Sen kibar bir adamsın, centilmen bir adamsın.
Naif ve komik bir adamsın.
Bak sen Şu, Şu, şu cümleyi
unutma.
Naif değil.
Gamze olsa konuşmam dedin ona göre.
Ama centilmen bir adam.
Dayanamaz o ya yine ya.
Barış, ne haber? Hoş geldin. Buyur otur. Ama gidecek misin? Aman Allah'ım.
Sen mi çağırdın beni?
Hmm. Gidiyordum sanki.
Çünkü sen bir oyun içerisindeydin ya Gamze.
Hı, hangi oyun pardon?
Hani çorba getirdin. Onur'a çorba götürdün ya.
Hı, evet.
Unutmadın değil mi? Hani bir oyun peşindesin ya, ben oraya gelmişken ciddi bir şey anlatmışken sen yine bir oyun, atraksiyon.
Sen ciddi bir şeyleri anlatmak için çok geç kaldın. Başka? ben Bir şeyleri, ciddi bir şeyleri dinlediğim zaman ciddi bir şeyleri anlatıyor olsaydım şu an bu ciddi şeyleri anlatmak zorunda kalmazdın zaten.
Tam başka bir şey söylemeyeceksen...
Ben senden ciddiyet beklerken sen bana ciddiyet göstermedin. Şu an gösterdiğin ciddiyet umurumda değil.
Tamam.
Şu an ben de zaten e, cezamı çekiyorum.
şey
Bana ceza verdiler de yirmi dakika bu odada seninle durmam için.
Başka bir şey diyecek misin?
Yok. Gidiyor musun? Allah razı olsun. yirmi dakika beni burada tutmadığın için. Sana sonsuz teşekkürler ediyorum.
Şimdi şu tarafa bakmak suretiyle artık nereye bakarsan sen tut yoksa ben gitmiş olurum. Hı hı. Bombili bom bom, bombili bom bom, kırmızı odaya gitmek istiyorum yapacaksın.
Yom yapıyorum.
Yom.
Bombili bom bom, bombili bom bom, kırmızı odaya gitmek istiyorum.
Evet, bu kadardı. Teşekkürler.
Bu arada baby shower için, şey baby shower diyorum hala ben de ya. <laughs> Diş hediye için çocuğumun mesleklerini hazırladım. Bakalım aklınızda kalan bir şey varsa onu da ekleyelim.
Çocuğun meslekleri mi?
Tabii çocuk bunun içinden bir şey tutarsa hani o mesleği istiyormuşçasına olur.
Ha öyle yani. Ha? Öyle.
Yemek kaşığı.
Baby shower'da böyle bir şey yok çünkü de o yüzden.
Tabii bu diş
Yani bizde yok öyle bir şey.
Sizde yok. Sen nerelisin?
O şey.
Sen nereliydin?
Kan Kanada'nın doğusunda.
Kanada'nın Ka Kars Kanada.
Ben, ben her zaman söylerim İtalya, Milano.
İtalya, Milano.
Adnan. Biz memleketimizde Bunlar vardır.
Kardeşim.
Öyle baby shower, maybe shower, şu shower bu shower bilmeyiz.
Böyle halk
Baby shower'a hediye getirdin, o nasıl olacak?
Arkadaşımız.
Dinleyin, dinleyin.
Arkadaşımıza.
Bunu tutarsa aşçı oluyor.
Aşçı, Aşçı, yemek.
Onu tutarsa yazar oluyor.
Bu yazar, edebiyat. Bu Tarzda, öğretmenlik.
Öğretmen.
Öğretmenlik diyelim.
Onu tutarsa boyacı oluyor.
Bu Bu boyacı.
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 Apartman görevlisi, kapıcı.
Kapıcı mı?
He, kapıcı.
Hayır, şey kilitçi değil de kapıcı.
Montaj, montaj durumları
Çilingir değil de çilingir.
Ha, kapıcı, Çilingir.
Çilingir. Çilingir.
O da olabilir, çilingir de olabilir. Topçu.
Topçu.
İnşallah olur.
Ya da basketbolcu.
Basketbol mu futbol mu hangi top adına?
Fark top.
Genel olarak toplu oynar handbol daha iyi.
Handbol da
Abi sporun içerisinde olsun da çocuk.
Tamam.
Bunu alırsa eee,
Şoför.
Büyük adam olacak. Cumhurbaşkanı olacak.
devlet üstü, devlet üstü bir makama,
Makam olabilir ya.
Cumhurbaşkanı olacak.
Devlet üstü bir makama gelsin kardeşim, tamam mı?
Büyük bir makam, bin sekiz yüz elli altı devlet başkanı.
Makam. Onu alırsa da Gamze'nin kızıyla evlenecek.
İlla <laughs> Allah muhafaza, Allah muhafaza.
Gamze'nin kızıyla evlenecek.
Allah yazdıysa olsun.
Bitti görüşmesi geldi.
Yazıklar olsun. Ben size sadece şaka yapmıştım. Oysa ki gülelim eğlenelim diye. Gözüm para pulda değildi.
Hiç gözüm para pulda değildi. Nasıl sinirlendim, nasıl yükseldim. Onur göl gelince bir, bir baktım.
Ay sen yersiz yükseliyorsun. Ben ne yapayım bacım?
Sinirlendim ya.
Herkes gülüyor, sen yükseliyorsun.
Ne oldu Barış'la hadi anlat.
Kız bir daha dokunmayın.
Ne
Vallahi yük, yükseliyorum.
Gel çocuğum.
Çok gereksiz yükseliyorum yani.
Ne kadar durdunuz Gamze?
Ay Barış'ın her zamanki gereksiz tavırları. Bir saat önce geldi burada bana bir şeyler anlatıyordu.
Hı.
Terk etti odayı. Allah razı olsun, yirmi dakika durmadım orada.
O da <laughs> Barış mı terk etti?
Başka bir şey isteseydim Allah
Bu adam da bir basıyor, bir terk ediyor.
Terk etti. Ne konuştunuz ama ne oldu ne söyledin?
Hiçbir şey.
Kemal'in ne dedin adama da?
Ee, Şimdiye kadar yapamadığı ciddiyeti gösteriyordu arkadaş.
daraldı.
Biraz geç kaldı halbuki.
Geçti Bolu pazarı süreçleri.
Ben anlamadım ha. Bu bir basıyor seni alıyor. Bir kırmızı odayı terk ediyor.